Herkese merhabalar, benim adım Ümit Erşahin. Bugün sizlerle Windows sekiz teması nasıl yapılır onu göstereceğim. Yani benim elimdeki şu an kullandığım tema nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. İlk olarak e, tarayıcımıza giriyoruz. Size vereceğim linkteki yere tıkladığımız zaman direkt Yandex'in indiri butonu çıkıyor. İndire tıkladığımız zaman indiriyor. E, ben indirmiştim, bakalım. İndirme yeri çıkacak mı? Yok, burada değil. O zaman şuraya yapmışızdır galiba. Dur bakayım. Burada mıydı? Bakalım. Yok. Hayır, burada değilmiş. En son e, Google Chrome'dan indirmiştim. Öyle bakalım hemen. Hadi bakalım. Dur bakayım, Yasin Budak yazdığımızda çıkacak mı? Yasin Budak. Ee, arkadaşlar özür dilerim. Pause yapmak zorunda kaldım. Evet. Windows sekiz teması Yasin Budak. Bunu vereceğim size. İndirdikten sonra açacaksınız R A R dosyasını arkadaşlar. Ee, şöyle bir dosya gelecektir. Bunu masa üstüne hemen şu şekilde atalım. Attık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada. Şimdi bunu açıyoruz. Bakın şöyle dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane e, dosyalar, R A R'lar, programlar çıkıyor. İlk önce Windows sekizin bu şekilde olması için ilk önce onu, onu, e, Universal Theme Patcher Eren Çakıcı R R'ına girdikten sonra eğer altmış dört bit kullanıyorsanız bakın şurada e, şunu atayım bakayım kaç bitmiş yazsın. Evet, otuz iki bit kullanıyorsanız e, masa üstüne atıp otuz iki bit olanı seçiyorsunuz. altmış dört ise altmış dört bit yazıyor zaten. Buna giriyoruz. Diyelim ben altmış dört biti kullanıyorum. Çalıştır diyoruz. Şimdi English, English seçiyoruz. Ok diyoruz. Şimdi arkadaşlar bunu dedikten sonra yes. Siz de e, restore, restore, restore olacaktır. İkisi de açık olacaktır. Pardon. İkisi de açık olacaktır. E işte böyle olacaktır. Bakın. Şöyle patchler açık olacaktır. Patch, patch, patch diyoruz. Hepsini tıkladıktan sonra bilgisayarı yeniden başlatıyoruz arkadaşlar. Bilgisayarı bakın ben de bakın yanlışlıkla salaklık yaptım. Restart computer diyor bakın. Aynen siz de hepsini patch, patch, patch yaptıktan sonra bilgisayarı yeniden başlatacaksınız. Ondan sonra ilk olarak e, Windows sekiz main theme dosyasına gelip şu hepsini e, şu şekilde tutalım. Masa üstüne gelip e, bilgisayarımıza girelim. Bilgisayarımızdan Sistem C, Windows, e, R'deydi herhalde. R'de miydi lan? Nereydi? Ee, annem yok. Balkonda. Ee, neredeydi bu?
Sistemde miydi? Dur bir saniye arkadaşlar şuradan. Evet, Resources dosyasına geliyoruz. Themes ve Glorious, bakın burada Windows sekiz filan var. Aynen bunların hepsini buradaki dosyaya atıyoruz arkadaşlar. Ben atmayacağım, bende var. Attıktan sonra kişileştir diyoruz. Ondan sonra bakın arkadaşlar, aşağı indiğimizde Windows sekizin temaları çıktı. Anne ablam çağırıyor. Ee, hep şöyle konuşma olur. Şimdi Windows yedi ya. Buradan birini tıkladıktan sonra ben sarıyı seçtim. Bu şekilde oluyor. Böyle şeyler oluyor. Aynen Windows sekiz gibi. Şimdi bu başlatmanın üstündeki bu e, logoyu nasıl yapacağız? Şimdi arkadaşlar giriyoruz RAR'ımıza tekrardan. Nerede benim RAR'ım? Bak kapattık. Yasin Budak. Ee, yok. Masa üstünde zaten. Evet şimdi Windows yedi Start Button Changer yazıyor. Buna geldik. Çalıştır dedik. Start Button B M P dosyasına e, masa üstüne atıyoruz. İçinden e, neyi isterseniz, en büyüğü, küçük, orta. Ben buradan en büyüğü seçiyorum. En büyüğü masa üstüne attık. Masa üstüne attıktan sonra e, e, Windows yedi Start Button Changer ve iki nokta altı çıktı. Buradan bakın size zaten uyarıyor. Buraya tıklayın diyor. Buraya tıkladıktan sonra masa üstünden o resmimizi seçiyoruz. Bunu aç diyoruz. Hemen zaten onu bakın böyle yapıp hop onu açıyor. Gördüğünüz gibi oldu. Sizde böyle olacaktır. Sonra eğer geri dönmek istiyorsanız şuradaki dosya işaretine tıkladıktan sonra tamam, bakın geri oldu. Şimdi tekrardan yapalım. Sizde böyle böyledir. Çalıştır da işte onu dedikten sonra resmi seçtik. Gördüğünüz gibi oldu arkadaşlar. Bu kadar. Bunun işareti bu. Bakın çok güzel oluyor. Bakın şöyle mesela e, Windows şeyine gireyim. Bilgisayarımıza girelim. Bakın şöyle Windows'un işareti çıkıyor. Tek şöyle kötülüğü var. Özellikleri tıkladıktan sonra şurada Windows sekiz yazısı yok. O olay değildi. O e, transportasyon pack'lerde oluyor. E, bu kadar arkadaşlar. Bakalım sonra. Şunlar zaten bir şey colors. Bunlar yine aynı şeyin içinde var. Time'ın içinde var bunlar. Yine aynı şeyler. Aynı şeyler. Bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Ee, iletişimde kalın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar diyorum. Allah'a emanet olun. İyi günler.